Geldim.
Hepinize selam dostlarım. Ben Mustafa, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirin dostlarım. Şöyle bir alkışlayalım. Neden alkışladım bilmiyorum ama sizler için alkışladım tabii ki de. Dostlarım bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Instagram'ın bilinmeyen özellikleri. Evet, yine alkışlıyoruz. Bayağı bir alkışlayacağız bugün. Neyse, Instagram'ın 10 tane pratik bilinmeyen bilgisini vereceğim size. Yani bunlar çok işinize yarayabilir. Yani bunlar kısa kısa şöyle 10 tane ipucu. İsterseniz lafı çok çok uzatmadan videomuza geçelim ama geçmeden önce tabii ki ne yapacağınızı biliyorsunuz. Aşağıdan hemen like atıyorsunuz ve hala kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim ki olun, hadi bekliyorum. Ol. Çok güzel oldum. Şimdi dostlarım ne yapıyoruz? Hemen telefonumu alıp ilk ipucumuzu veriyoruz. Bu arada Minecraft çek çek diyorsunuz da arkadaşlar, şimdi benim hafıza kartına bir sıkıntı oluştu. O yüzden çekemiyorum. İnşallah çekeceğim yani. O video, Minecraft'ın videosu gelecek yani kesinlikle. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Şimdi ilkine geçelim. Takip ettiğiniz kişilerden uyarı alın. Bunu nasıl yapıyoruz? Gönderilerini hiç kaçırmak istemediğiniz bir Instagram hesabı varsa bu hesap için uyarıları etkin hale getirebilirsiniz. Bunun için Instagram uygulamasında uyarılarını almak istediğiniz profil sayfasını açın ve sağ üstteki seçenekler düğmesine basın. Gönderi uyarılarını etkinleştir üzerine dokunun. Bu kadar yani, basit yani. İkinciye geçelim. Başkalarının fotoğrafındaki etiketlerinizi kaldırın. Bunu nasıl yapıyoruz? Başkalarının fotoğraflarında etiketlendiyseniz ve bu durum hoşunuza gitmediyse fotoğrafa gidin ve önce fotoğraf seçenekleri üzerine dokunun. Ardından beni fotoğraftan kaldır üzerine dokunun. Bunu yerine profilimde gizle seçeneğini de kullanabilirsiniz. Yani o da ikinci seçenek oluyor. Arama geçmişini temizleyin. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle bir hemen tarif edelim. Telefonunuzu alıp Instagram'ınızda dolaşan arkadaşlarınızın aradığınız şeyleri görmesini istemiyor musunuz? Üstteki seçenekler çarkına dokunun ve listenin en altına kaydırarak arama geçmişini temizle üzerine dokunun. Beğendiğiniz gönderileri görün. Bunu nasıl yapıyormuşuz? Seyahat etmeyi planladığınız bir yeri birkaç gün önce beğendiniz. Ancak fotoğrafın hangi hesaptan paylaşıldığını unuttunuz. Sorun değil. Instagram seçeneklerini açın ve beğendiğiniz gönderiler üzerine tıklayın. Burada şimdiye kadar beğendiğiniz tüm fotoğrafların bir listesini göreceksiniz. Filtrelerle yetinmeyin. Düzenleme araçlarına ulaşmak için fotoğrafı seçtikten sonra ekranın altında filtrenin hemen yanında bulunan düzenle seçeneği üzerine dokunun ve parlaklığı, kontrast, sıcaklığı, yapıyı, gölgeleri ve renk dolgunluğunu değiştirin. Bu da güzel yani. İşinize kesinlikle yarar.
Daha az veri kullanın. Yani bu nedir? Videoları mesela otomatik başlatmıyor da sizin isteğinizle başlatıyor. Onu da şöyle söyleyeyim. Instagram fotoğraf ve videolardan oluştuğu için veri kotanızı hızla tüketebilir. Instagram'ın veri kullanımını azaltmak için profilinizi açın ve sağ üstte seçenekler düğmesine dokunun. Mobil ağ kullanımını altında daha az veri kullan seçeneği etkinleştirin. Yani bu otomatik falan oynatmıyor videoları. Sizin isteğiniz üzerine görebiliyorsunuz işte videoları falan. O da daha az şey yapabiliyor. Mobil verinizden yiyebiliyor. Ama kesinlikle bunu yapın çünkü Instagram var ya, içiyor interneti, içiyor yani. Birden çok hesaptan gönderin. Instagram bir süredir çoklu hesap yönetimini destekliyor. Kişisel, profesyonel olmak üzere iki ayrı hesabınız varsa ayarları açın ve listenin sonundaki hesap ekle seçeneğini kullanarak hesaplarınızı uygulamaya ekleyin. Kolajlar oluşturun. Kolajlar oluşturun. Kolajlar yakın zamana kadar sadece üçüncü parti araçlarla oluşturabiliyordu. Ancak Instagram'ın yeni Layout uygulaması Android, iOS kolajlar oluşturup onları Instagram ve diğer sosyal ağlara yüklemenizi son derece kolay bir hale getiriyor. Layout 9 farklı kolaj seçeneği sunuyor. Gönderileriniz ilgi çeksin. Instagram'ın son zamanlarda yayınladığı Boomerang gibi uygulamaları kullanarak daha fazla beğenme ve takipçi toplamanız mümkün olabilir. Sosyal ağda gördüğünüz kendi kendine başa saran videoların çoğu Boomerang uygulamasıyla Android, iOS yapılıyor. Aktif hashtagları bulun. Hashtag gibi araçları kullanarak hangi hashtagların aktif olarak kullandığını keşfedebilirsiniz. Instagram'da diğer kullanıcılara ulaşıp başarılı olmanın yolunun doğru hashtagları kullanmaktan geçtiğini unutmayın. Neyse dostlarım, videoyu burada sonlandıralım. 9 tane oldu. Bir tane daha verecektim ama toplamda 10 tane yapacaktım. Onu herkes biliyordur. Gerçi bunların birçoğunu herkes biliyordur da ama birçoğu bilmiyordu. Birçoğu biliyordu. Şöyle, Instagram'a çok bağlı olanlar biliyordur. Çok böyle sosyal ağ, içli dışlı olanlar biliyordur. Ama birçoğunu da bilmediğine eminim. Diğerine vermek istemedim. Kesinlikle herkes biliyordur. Yani çok basitti, o yüzden vermedim. Videomuzu burada sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın ve videoyu da paylaşmayı unutmayın. Bütün sosyal ağlardan paylaşabilirsiniz. Ve hala kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Minecraft videosu gelecek, oyun videoları gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.